Bizim memleket mi sizin memleket mi? Abi aha bırak konuş.
Ben alıştım buraya, seviyorum burayı. <laughs> Aynen.
Sen aileni nerede bıraktın? Aileni nerede?
Valla o kayboldu.
Ben şuraya gideceğim.
En sonunda bana
Güzel çekiyorum.
Hiç piremir ne bu piremir merak etme. Çıkmışsın dağ başına, ters lalelerin dibinde çayını yudumluyorsun.
Oğlum bize çay yok mu?
Bu hayatın kıymetini bil.
Thank you.
Can you take from me?
Ben sana İngilizce konuşurken niye bak çatır çatır İngilizce konuşurdum burada.
Sen niye geldin kardeşim?
Ha?
Bu bölgeye e, katılımcılarımızı e, davet ettik. Kendileri şu anda e, ters lalenin içinde e, zaman geçiriyorlar. E, tabii bu yıl e, yağmur yağmadığı için e, yurt içi ve yurt dışından gelen e, misafirlerimizi karşılıyoruz. E, amacımız bölgeyi tamamen e, katılımcılarımıza tanıtmak. Tabii e, gördüğünüz gibi şu anda ters lale e, gezisindeyiz. Ters lalenin en yoğun ve e, e, daha doğrusu ana bölgesi olan Hakkari e, tamamen dal, e, dallarıyla e, nadide çiçeklerini süslüyor. E, Şemdinli, Yüksekova, Çukurca ve Hakkari dağlarının hemen hemen e, her bölgesinde e, bu nadide çiçeklere e, rastlayabiliyorsunuz. E, şu anda e, Tayland e, devletten gelen iki tane misafirimiz var. Onlar e, Hakkari'yi çok merak ettiler. E, bizimle irtibata geçtiler. E, gelebilir miyiz diye, oralar acaba güvenli mi değil mi diye. E, artık bizim e, bölgemiz tamamen e, güvenli bir bölge. E, isten, istendiği zaman e, her e, alana e, girip çıkabiliyoruz. Bu konuda bir e, sorunumuzun olmadığını e, görüyoruz. Şimdi biz e, bunu her e, zaman, e, her e, yapmış olduğumuz her faaliyette bunu dile getiriyoruz. Şu anda da e, e, fark ettiğiniz kaç defadır ben e, arkadaşlar uyarıda bulunuyorum. Gerçi e, arkadaşlar bu konuda çok anlayışlı. Kesinlikle ters laleleri e, koparmamak ve e, zarar vermemek e, kaydıyla e, gezip dolaşıp fotoğraflar çekebiliyorlar, vakit geçirebiliyorlar. Para gelse bildiğim kadarıyla seksen milyondan başlıyor. E, tabii genelde aslında bunun e, çiçeğini değil de kökünü e, çıkarmaları e, bir nevi o bölgenin e, e, bölgede bulunan ters laleleri bitirmek amacıyla yapılan bir e, e, hadise olur.
O sabit kalsın ses için.
Uzaklaşma, ses buradan anladım.
Belki buraya, buraya bana bak, bana bak.
Ağaçların içinde gözükmüyor. Ben oradan geldim, bu kadar kirlendim. O kadar çok ki, o kadar çok ki.
Hocam,
Uzaktan gözükmüyor. Zaten mahvoldu.
E, Tisha ve Mia arkadaşlarımız Tayland'dan gelmişler. E, Hakkari'yi e, merak etmişler. Öncelikli olarak onlara şeyi sorduk. E, e, nasıl bulduklarını, e, beğenip beğenmediklerini sordular. Do you like uh, Hakkari and uh, Hakkari's nature?
Yeah, mm. Definitely like very good. It, it's very good.
Uh, and uh, we want to say you, uh, how can you find uh, this area?
Uh, actually, I search in the YouTube and I see some uh, the doctor, uh, Mister Yasa.
Esat.
Uh, yeah, yeah. I see on his channel in YouTube, and then I searching in the Hakkari area. Yeah.
Okay. Uh, can you speak Turkish or Kurdish?
No, I cannot speak <laughs> Turkish.
<laughs> How can you contact <laughs> with him?
Ah, I I uh, text in English to Mister Yasa, and he can reply me in English. Uh-huh.
Ee, öncelikli olarak e, YouTube'dan ve diğer sosyal medya üzerinden Esat abiyle denk gelmişler. Hakkari bir dağcımız, doğa severimizin paylaşımlarını görüp e, iletişime geçmişler. Tabii ne Kürtçe ne de Türkçe bilmemişler ama başka bir arkadaş vasıtasıyla İngilizce üzerinden iletişim kurmuşlar ve buraya gelmişler. E, do you see in this flower uh, the name of tulip another time or another place?
No, no, no. Just this place. Uh, I mean, I just see for for here and then here.
The, uh,
<laughs>
Evet, daha önce bu ters lalelerini herhangi bir yerde ve herhangi bir zamanda görmemişler. İlk defa burada görmüşler. Ee, how can you feel?
Uh, I'm really surprised, but because I never seen like this. Uh-huh. It's beautiful. Yeah.
Aha, okay. Ee, çok mutlu olduğunu söylüyor ve ilk defa burada görmüş.
I love Hakkari. Hakkari is very good taste.
Yapabilir miyiz?
Benim adım Doruk, soyadım Ebçerev. dokuz yaşındayım. Burada Turgut abi, Turgut abilerimle ters lalelere bakmaya geldik. Bir tane ters lale görebilirsin ama bu kadar göremezsin bence. Yani çok büyükteler, benim boyumdalar. seksen ve bir metreye kadar çıkabiliyorlar bir insan boyuna.